bin dört yüz üç yılı, Orta Asya'nın kadim topraklarında, Semerkant'ta bir bilim ışığı doğuyordu. Bu ışık, geleceğin büyük astronomu ve matematikçisi Ali Kuşçu'nun ilk adımlarını atacağı yerdir. Asıl adı Alaaddin Ali bin Muhammed olan Ali Kuşçu, Semerkant'ta doğmuş ve burada ilk bilimsel eğitimini almıştır. Babası, Timur'un torunu ve ünlü astronom Uluğ Bey'in doğancıbaşısıydı, bu nedenle, Kuşçu lakabı, Kuşçu, yani doğancı anlamına gelmektedir. Semerkant, on beşinci yüzyılda bilim ve kültürün merkezi haline gelmişti. Uluğ Bey Rasathanesi, dönemin en ileri astronomi gözlemevi olarak faaliyet gösteriyordu. Ali Kuşçu, burada Kadızade-i Rumi, Gıyasüddin Cemşid el-Kâşi gibi büyük alimlerden dersler almış ve bilimsel ufkunu genişletmiştir. Genç yaşta başladığı bu eğitim, Ali Kuşçu'nun astronomi ve matematik alanlarındaki derin bilgisinin temellerini atmıştır. Semerkant'taki bu ilk yılları, onun bilimsel kariyerinin en önemli başlangıç noktasıdır. Ali Kuşçu'nun bilim yolculuğunda ikinci dönüm noktası, Semerkant'taki ünlü Uluğ Bey Rasathanesi olmuştur. on beşinci yüzyılın başlarında inşa edilen bu rasathane, sadece bir gözlemevi değil, matematiksel ve astronomik araştırmaların merkeziydi. Ali Kuşçu burada hem öğrencisi hem de asistan olarak görev almış, yıldızların hareketlerini kayıt altına almış ve hesaplamalarda aktif rol oynamıştır. Rasathanede, gökyüzünün düzeni sistematik bir şekilde incelenmekteydi. Ali Kuşçu, trigonometrik hesaplamalar, geometrik ölçümler ve güneş, ay ve yıldız hareketlerinin gözlemleri üzerinde çalıştı. Bu çalışmalar, onun matematiksel becerilerini geliştirdi ve daha sonraki dönemlerde yazacağı eserlerde temel referans noktası oldu. Ali Kuşçu'nun eğitimi, sadece gözleme dayalı değildi. O, aynı zamanda teorik matematik, mantık ve astronomi felsefesi üzerine de derin bilgi sahibi oldu. Kadızade-i Rumi ve El-Kâşi gibi dönemin önde gelen alimlerinden aldığı dersler, onun bilimsel düşünce tarzını belirledi. Bu dönem, Ali Kuşçu'nun deney ve gözlem ile teoriyi birleştirme yetisini kazandığı kritik bir evredir. Uluğ Bey Rasathanesi'nde yürütülen çalışmalar, sadece Semerkant'ı değil, tüm Orta Asya'yı etkileyen bilimsel birikime katkı sağladı. Ali Kuşçu, burada takvim hesapları, gök cisimlerinin pozisyonları ve astronomik tabloların doğruluğu üzerine yoğunlaştı. Bu tablolar, ilerleyen yüzyıllarda Avrupa ve Osmanlı bilim insanları tarafından da referans olarak kullanıldı. Rasathanede çalışırken Ali Kuşçu, disiplinli gözlem teknikleri geliştirdi ve aynı zamanda astronomik ölçümlerde hata payını minimize etme yöntemlerini öğrenerek bilimsel metodolojide ileri adımlar attı. Bu bilgiler, onun ilerleyen yıllarda yazacağı eserlerde ve İstanbul'daki medreselerde vereceği derslerde öğrencilere aktaracağı temel bilgileri oluşturdu.
Ali Kuşçu'nun Uluğ Bey Rasathanesi'ndeki yılları, sadece kişisel bir eğitim süreci değil, aynı zamanda bilimsel mirasın Semerkant'tan Osmanlı'ya aktarılmasına zemin hazırlayan bir dönemdir. Burada kazandığı bilgi birikimi, onun İstanbul'a davet edilip Osmanlı Sarayı'nda ve medreselerde önemli görevler üstlenmesine öncü oldu. Semerkant'taki bu yoğun ve disiplinli dönem, Ali Kuşçu'yu hem matematik hem astronomi alanında çağının en yetkin bilginlerinden biri haline getirdi. Bu başarı, onun eserlerinde ve özellikle yıldızların pozisyonlarını kayıt altına aldığı tablolarında somutlaşarak tarihe geçti. Ali Kuşçu, Semerkant'ta kazandığı bilgi birikimiyle sadece bir gözlemci değil, aynı zamanda düşünen, hesaplayan ve üreten bir bilim insanı haline geldi. Onun eserleri, matematik ve astronomi alanlarında çığır açan çalışmalar olarak tarihe geçti. Özellikle trigonometrik çalışmalar ve astronomik tablolar, çağdaş bilim insanları için bir başvuru kaynağı oldu. Ali Kuşçu'nun en bilinen eserlerinden biri Yıldız Yıldız, Risale fi Alhaya, Yıldız Yıldız'dır. Bu eserde, gök cisimlerinin hareketleri, gezegenlerin konumları ve yıldızların hesapları ayrıntılı bir şekilde ele alınmıştır. Eser, sadece Semerkant'taki gözlemlerle sınırlı kalmamış, aynı zamanda matematiksel kuralları ve geometrik hesaplamaları da sistematik bir biçimde sunmuştur. Bu yönüyle eser, astronomi ile matematiğin iç içe geçtiği bir çalışma niteliğindedir. Matematik alanında Ali Kuşçu, özellikle trigonometri ve geometrik hesaplamalar üzerinde yoğunlaştı. O dönemde, gökbilimsel ölçümler için trigonometri kritik öneme sahipti. Ali Kuşçu, trigonometrik fonksiyonları kullanarak yıldızların konumlarını daha doğru bir şekilde hesapladı ve bu bilgileri tablolar haline getirdi. Bu tablolar, sadece Semerkant'ta değil, daha sonra İstanbul ve Osmanlı coğrafyasında da referans olarak kullanıldı. Ali Kuşçu, matematiksel mantık ve astronomi arasındaki kopmaz bağı vurgulamış, teoriyi pratiğe uygulamanın yollarını geliştirmiştir. Gözlemlerden elde ettiği verileri, matematiksel modellerle doğrulamış ve hataları minimize etmiştir. Bu yaklaşım, onun bilimde modern metodolojiyi benimseyen öncü isimlerden biri olmasını sağlamıştır. Eserlerinde dikkat çeken bir diğer özellik ise, sade ve anlaşılır bir anlatım tarzıdır. Ali Kuşçu, bilimsel karmaşıklığı, öğrencilerin ve çağdaşlarının anlayabileceği bir biçime dönüştürmüş, böylece bilgiyi hem kalıcı hem de aktarılabilir hale getirmiştir. Bu, özellikle Osmanlı'ya davet edildikten sonra verdiği derslerde ve medreselerde öğrettiği bilgilerde büyük bir etki yaratmıştır. Ali Kuşçu'nun yazdığı eserler arasında, Şarh al-Mulahas, matematiksel problemlerin çözümü ve geometri kuralları üzerine yoğunlaşan önemli bir çalışmadır. Bu eser, hem öğrenciler hem de diğer alimler için bir kaynak niteliği taşımıştır. Ali Kuşçu'nun matematiksel çalışmaları, klasik İslam matematiğinin ileri düzey örnekleri arasında gösterilir. Astronomik tabloları ise, sadece gök cisimlerinin konumlarını vermekle kalmamış, aynı zamanda takvim hesaplarında da kullanılabilecek hassas veriler sunmuştur.
Bu tablolar, Semerkant'tan İstanbul'a taşındığında Osmanlı gökbilimcileri tarafından da kullanılmış, astronomi eğitiminin ve gözlemlerinin temel dayanaklarından biri olmuştur. Ali Kuşçu'nun bilimsel yaklaşımı, gözlem ve teoriyi birleştirme, matematiksel doğruluk ve uygulanabilir sonuçlar elde etme esasına dayanıyordu. Bu yaklaşım, onun çağdaşlarının ötesine geçmesini ve Orta Asya'dan Osmanlı coğrafyasına bilimsel bir köprü kurmasını sağlamıştır. Bu bağlamda Ali Kuşçu, sadece bir matematikçi veya astronom değil, aynı zamanda bilimsel metodolojinin öncülerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Ali Kuşçu'nun eserleri, on beşinci yüzyıldaki bilim dünyasının anahtar taşlarından biri olarak kabul edilir. Hem teorik hem pratik astronomi, trigonometrik hesaplamalar, matematiksel doğruluk ve öğretim metodolojisi açısından, çağdaşlarına ve sonraki nesillere ışık tutmuştur. Onun çalışmaları sayesinde, Osmanlı bilim çevresi, Uluğ Bey'in Semerkant Okulu'nun mirasını doğrudan benimsemiş ve geliştirmiştir. Ve böylece Ali Kuşçu'nun eserleri, yalnızca kendi dönemi için değil, yüzyıllar boyunca bilimsel çalışmalara temel oluşturmuş, astronomi ve matematikte yeni ufuklar açmıştır. Ali Kuşçu'nun Semerkant'taki bilimsel birikimi, on beşinci yüzyılın ortalarında Osmanlı Sultanı ikinci. Mehmet'in dikkatini çekti. İstanbul'un fethi sonrası, Osmanlı Devleti'nin bilim ve eğitim alanında atacağı adımlar, bu büyük bilginin katkılarıyla şekillenecekti. Ali Kuşçu, bin dört yüz yetmiş dört yılında Osmanlı topraklarına davet edildi ve böylece Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan bilimsel bir köprü kurulmuş oldu. İstanbul'a varışı, Ali Kuşçu için yeni bir dönemin başlangıcıydı. Burada, hem saray için danışmanlık yapmak hem de genç alimleri eğitmek gibi önemli görevler üstlendi. Osmanlı'da bilimsel çalışmaların merkezi olan Topkapı Sarayı ve yakınındaki medreseler, onun gözlemlerini ve teorik bilgisini aktarabileceği alanlar haline geldi. Ali Kuşçu, Osmanlı Sarayı'nda çalışırken astronomi, matematik ve takvim hesapları üzerine danışmanlık yaptı. Özellikle Osmanlı takvim sisteminin doğruluğunu sağlamak, dini bayram ve ayların belirlenmesinde kritik öneme sahipti. Onun hesaplamaları sayesinde, İstanbul'da gözlem ve hesaplar daha sistematik ve güvenilir hale geldi. Aynı zamanda Ali Kuşçu, medreselerde dersler vermeye başladı. Öğrencilerine sadece teorik bilgiyi değil, gözleme dayalı bilimsel metodolojiyi de aktardı. Geometri, trigonometri ve astronomi dersleri, Osmanlı öğrencilerinin bilimsel ufkunu genişletti. Ali Kuşçu'nun eğittiği öğrenciler, ilerleyen yıllarda Osmanlı bilim dünyasının önde gelen isimleri oldu. Bu dönemde Ali Kuşçu'nun eserleri, İstanbul'da yeniden derlendi ve medreselerde eğitim materyali olarak kullanıldı. Risale fi Alhaya ve diğer matematiksel çalışmaları, Osmanlı alimleri tarafından referans olarak alındı. Ali Kuşçu, Semerkant'taki bilimsel mirası doğrudan İstanbul'a taşıyarak, Anadolu'daki bilimsel gelişimi hızlandırdı. Ali Kuşçu'nun Osmanlı'daki çalışmaları sadece teorik değildi, pratik astronomi ve matematikle ilgili sorunları çözmede de aktif rol aldı.
Saray için takvimler hazırladı, astronomik tabloların doğruluğunu kontrol etti ve gerekirse yeni hesaplamalar yaptı. Bu, Osmanlı'nın bilimsel sisteminde yeni standartlar oluşturdu ve İstanbul'u Orta Asya ile bilimsel olarak bağladı. Ali Kuşçu'nun İstanbul'daki etkisi, sadece saray ve medrese ile sınırlı kalmadı. Onun sistematik yaklaşımı ve disiplinli çalışmaları, Osmanlı'daki bilimsel geleneğin temellerini atarak, gelecekteki astronomi ve matematik çalışmalarının yolunu açtı. Genç bilim insanları, onun yöntemlerini izledi ve gözleme dayalı bilim anlayışını benimsedi. Sonuç olarak, Ali Kuşçu'nun Osmanlı'daki dönemi, Orta Asya'dan gelen bilimsel mirasın İstanbul'da filizlenmesi ve Osmanlı bilim dünyasının kurumsallaşması açısından kritik bir öneme sahiptir. Onun bilgisi, hem teorik hem de pratik anlamda Osmanlı toplumunun bilimsel kapasitesini artırmış, gelecek kuşaklara ilham vermiştir. Ali Kuşçu, on beşinci yüzyılın ortalarında İstanbul'a gelerek Osmanlı bilim dünyasına adeta bir rüzgar gibi girmişti. Onun bilgisi sadece gözlemlere ve hesaplamalara dayanmıyordu, aynı zamanda bilimsel metodoloji ve sistematik düşünceyi de beraberinde getirmişti. Bu, İstanbul'daki medreselerde öğrencilere aktarılan bilgilerle birleşince, Osmanlı'da astronomi ve matematikte yeni bir çağın başlamasına yol açtı. Ali Kuşçu'nun mirası, özellikle astronomi ve matematik alanındaki eserleriyle öne çıkar. Yazdığı eserler, teorik matematikten trigonometrik hesaplamalara, astronomik gözlemlerden takvim düzenlemelerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Onun tabloları, yıldızların ve gezegenlerin pozisyonlarını doğru bir şekilde belirlemeyi sağlayarak hem bilim insanları hem de günlük yaşam için kritik veriler sunmuştur. Ali Kuşçu'nun bilimsel yaklaşımı, gözlem ve teoriyi birleştirme, hassas ölçüm ve hesaplama ilkeleri üzerine kuruluydu. Bu yaklaşım, Osmanlı medreselerinde uygulanan eğitim metodolojisine entegre oldu ve sonraki nesillerin bilimsel düşünme biçimini şekillendirdi. Onun öğrencileri, yalnızca teknik bilgi öğrenmekle kalmadı, aynı zamanda bilimsel sorgulama, doğrulama ve sistematik gözlem gibi temel ilkeleri de benimsediler. Ali Kuşçu'nun İstanbul'daki dönemi, bilimsel bilginin kurumsallaşması açısından büyük önem taşır. Medreselerde verdiği dersler ve yaptığı hesaplamalar, hem devletin ihtiyaç duyduğu pratik çözümler için hem de bilimsel araştırmalar için temel oluşturdu. Özellikle Osmanlı takvim sisteminin doğruluğu, dini bayram ve ayların belirlenmesi gibi kritik konularda onun katkıları hayati öneme sahipti. Ali Kuşçu'nun eserleri, Osmanlı sınırlarının ötesinde de etkili oldu. Onun trigonometrik tabloları ve astronomik gözlemleri, Avrupa'daki bazı bilim insanları tarafından da referans alındı.
Bu durum, Orta Asya'dan Osmanlı'ya ve oradan Avrupa'ya uzanan bilimsel bir köprü kurduğunu gösterir. Ali Kuşçu, yalnızca kendi çağının değil, sonraki yüzyılların da bilimsel temellerini atmış oldu. Onun çalışmaları, bilim tarihinde modern metodolojinin erken örneklerinden biri olarak kabul edilir. Gözlemlerini sistematik biçimde kaydetmesi, hata payını minimize etmesi ve bu verileri matematiksel doğrulukla analiz etmesi, Ali Kuşçu'nun bilimsel düşünceye getirdiği yenilikleri gösterir. Bu yönüyle, hem İslam dünyasında hem de Osmanlı coğrafyasında bilimsel ilerlemenin öncüsü olmuştur. Ali Kuşçu'nun mirası sadece bilimsel tablolar ve hesaplamalarla sınırlı değildir. O, öğretim yöntemleriyle, öğrencilerine aktardığı bilgiyle ve yazdığı eserlerle sonraki nesillere kalıcı bir miras bırakmıştır. Onun öğrencileri, öğretisini hem Osmanlı medreselerinde hem de daha geniş bilim çevrelerinde yaymış, astronomi ve matematik alanında yeni ufuklar açmıştır. Sonuç olarak Ali Kuşçu, Orta Asya'dan İstanbul'a uzanan bir bilim yolculuğu ile hem kendi dönemine hem de gelecek kuşaklara ışık tutmuştur. Onun çalışmaları sayesinde, Osmanlı'da ve dünyada bilimsel bilginin aktarımı, sistematik ve güvenilir bir zemine oturmuştur. Ali Kuşçu, yalnızca bir bilim insanı değil, aynı zamanda tarih boyunca bilimsel mirasın korunmasını ve geliştirilmesini sağlayan bir öncü olarak hatırlanacaktır. Ali Kuşçu, sadece Semerkant'ta ve Osmanlı'da değil, dünya bilim tarihi açısından da önemli bir figürdür. Onun yaşamı ve çalışmaları, Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan bilimsel bir mirasın oluşmasına katkı sağlamıştır. on beşinci yüzyılda gerçekleştirdiği gözlemler ve matematiksel hesaplamalar, modern astronomi ve matematiğin temellerine dolaylı da olsa ışık tutmuştur. Ali Kuşçu'nun geliştirdiği astronomik tablolar ve trigonometrik hesaplamalar, özellikle yıldızların ve gezegenlerin konumlarını doğru bir şekilde belirleme konusunda büyük bir ilerleme sağlamıştır. Bu tablolar, sadece Osmanlı astronomları tarafından değil, Avrupa'daki bazı bilim insanları tarafından da referans olarak kullanılmıştır. Böylece, Ali Kuşçu'nun çalışmaları, kültürel ve coğrafi sınırları aşarak evrensel bir bilimsel değer kazanmıştır. Modern bilime katkıları, özellikle astronomik gözlemlerde hassas ölçüm teknikleri ve matematiksel doğruluk anlayışı ile öne çıkar. Ali Kuşçu, gözlemlerini sistematik biçimde kaydetmiş, hesaplamalarda hata payını minimize etmiş ve teorik bilgiyi pratikle bütünleştirmiştir. Bu yaklaşım, günümüz bilim metodolojisinin temel ilkeleriyle büyük bir paralellik taşır. Dünya bilim tarihinde Ali Kuşçu, Orta Çağ İslam dünyasının en önemli astronom ve matematikçilerinden biri olarak kabul edilir. Onun çalışmaları, özellikle trigonometrik hesaplamalar ve astronomik tablolar, on beşinci ve on altıncı yüzyıldaki Avrupa bilimsel gelişmelerine dolaylı bir etki yapmıştır. Bu durum, bilim tarihinde bilginin sınır tanımadığını ve kültürler arası etkileşimin önemini gözler önüne serer.
Ali Kuşçu'nun mirası, günümüz astronomi ve matematik eğitiminde de izlerini bırakmıştır. Onun sistematik gözlem teknikleri ve matematiksel analiz yöntemleri, modern astronomik araştırmalarda ve eğitimde referans alınan ilkelerin temelini oluşturmuştur. Dolayısıyla, Ali Kuşçu sadece kendi dönemi için değil, yüzyıllar boyunca bilimsel düşünceye yön vermiştir. Tarihçiler, Ali Kuşçu'nun çalışmalarını değerlendirirken, onun bilimsel bilgi ile toplumsal ve kültürel bağları birleştirme yeteneğine dikkat çekerler. Semerkant'tan İstanbul'a, oradan da dünya bilim literatürüne uzanan yolculuğu, onun bilgi aktarımının evrensel boyutunu göstermektedir. Ali Kuşçu, hem bir astronom, hem bir matematikçi, hem de bir öğretmen olarak dünya bilim tarihinde eşsiz bir konuma sahiptir. Sonuç olarak, Ali Kuşçu'nun etkisi, sadece Osmanlı coğrafyasında değil, dünya bilim tarihinde kalıcı bir iz bırakmıştır. Onun eserleri, gözlemleri ve öğretim yöntemleri, bilimsel düşüncenin gelişimine ışık tutmuş, gelecek nesiller için bir rehber olmuştur. Ali Kuşçu, tarihte bir dönüm noktası olarak, bilim dünyasına kazandırdığı yöntem ve bilgilerle modern bilimin öncülerinden biri olarak hatırlanır. Zamanın sessiz adımları ilerlerken, büyük bilgin Ali Kuşçu'nun hayatında da bir dönüm noktası yaklaşmaktaydı. Ömrü boyunca gökyüzünü incelemiş, yıldızların ve gezegenlerin gizemini çözmeye çalışmış bu bilge adam, artık yaşamının son yıllarına doğru ilerliyordu. Fakat onun zihninde hala sorular, çözümler, hesaplamalar ve öğretiler vardı. Geceleri İstanbul'un serin rüzgarında göğe bakarken, gözlerinde hala Semerkand'ın kubbesinden izlediği yıldızların parıltısı yansırdı. Ali Kuşçu'nun İstanbul'a yerleşmesinden sonraki dönemi, ilim öğretimi, eserlerinin tamamlanması ve öğrencilerine rehberlik etme ile geçti. Fatih Sultan Mehmet'in kendisine verdiği özel destek sayesinde, dönemin en iyi bilim merkezlerinden biri olan Sahn-ı Seman Medresesi'nde eğitim faaliyetlerini sürdürdü. Bu medresede yalnızca astronomi değil, matematik, mantık, dilbilim ve felsefe gibi alanlarda da dersler verdi. Onun dersleri, sadece bilgi aktaran değil, öğrencilerinin ufkunu açan sohbetler gibiydi. Günümüzde birçok tarihçi, Ali Kuşçu'nun öğrencilerinin daha sonra Osmanlı bilim dünyasının gelişiminde öncü rol oynadığını belirtir. Bu öğrenciler arasında, Osmanlı medreselerinde görev alarak astronomiyi, matematiği ve gözlem bilimini yeni kuşaklara aktaran isimler bulunmaktaydı. Böylece Ali Kuşçu, sadece bir bilim insanı değil, bir bilim geleneğinin kurucusu haline geldi. Ali Kuşçu'nun yaşamı boyunca yazdığı eserler, onun derin düşünce yapısının bir aynasıydı. Özellikle, Risale-i Fethiye adlı eseri, İstanbul'un fethi sonrasında yazılmış ve astronomi ile matematikteki derin bilgisini ortaya koymuştur. Bu eser, hem Osmanlı bilim tarihinin önemli bir kaynağı hem de bilimsel hesaplama yöntemlerinin erken bir örneği olarak kabul edilir.